Hayat bazen acı verir. Reddedilme, kayıp veya başarısızlık gibi anlar yaşarız. Bu tür acılar hayatın kaçınılmaz gerçekleridir ve bazen çok ağır gelir. Bir ilişkideki hayal kırıklığı, iş hayatındaki başarısızlık, yakınlarımızı kaybetmek gibi olaylar ruhumuzu derinden sarsabilir. Acı sadece fiziksel değil, duygusal düzeyde de bizlere ağır yükler bindirir. Bu tür anlarda genellikle acıyı tutmak, kayıpları ve ya ne olursa sorularını kafamızda sürekli döndürmek oldukça doğaldır. Kendi kendimize sorular sorarız. Belki de ne yanlış gitti, bu nasıl oldu veya bir şeyler farklı olsaydı belki sonuç değişirdi gibi düşüncelerle boğulabiliriz. Bu düşünceler zamanla birer yük haline gelir ve hayatımızın her alanında etki yaratmaya başlar. Ancak huzurun sırrı belki de bu acılardan kurtulmakta ve bırakmakta gizlidir. Stoacılar, acının olayın kendisinde değil, bizim ona bakış açımızda olduğunu savunurlar. Epiktetos'un, insanlar şeylerle değil, onlara nasıl baktıklarıyla rahatsız olurlar. Sözü buna iyi bir örnektir. Birinin sizi küçümsemesi acıyı tetikleyebilir, ancak asıl acı, onun sözlerini nasıl algıladığınızdır. Bir olayın üzerimizdeki etkisini değiştirebilmek için ona olan bakış açımızı değiştirmemiz yeterlidir. Zihnimizdeki düşünceleri ve olaylara dair algılarımızı kontrol ederek acının bizi etkileme derecesini azaltabiliriz. Bir diğer önemli nokta ise kontrolün illüzyonu üzerine stoacılığın öğrettikleridir. Stoacılığa göre yalnızca kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmalıyız. Marcus Aurelius, zihnin üzerinde gücünüz var, dış dünyada değil, demiştir. Hayat bazen zorlu fırtınalarla karşı karşıya kalmamıza neden olur, ancak bu fırtınaların rüzgarını veya dalgalarını kontrol edemeyiz. Fakat gemimizi nasıl yönlendireceğimizi ve hangi yolu seçeceğimizi biz belirleyebiliriz. Hayatınızda ne kadar zorluk olursa olsun, bu durumda neyi kontrol edebilirim sorusuna odaklanarak gücünüzü doğru yere yönlendirebilirsiniz. Geçmişin acısı çoğu zaman kaybettiklerimizi idealize etmemizden kaynaklanır. Stoacılar geçmişteki acılara takılmak yerine bu acılardan dersler çıkarmayı öğütler. Seneca, hiçbir insan kaderin darbeleriyle paramparça olmamıştır eğer önce onun iyiliklerine aldanmamışsa, demiştir. Geçmişteki acılar artık size hizmet etmiyorsa onları bırakmak gerekir. Bırakmak, unutmak demek değildir. Geçmişin acılarından, kayıplardan ders alarak onları bırakmak demektir. Hayat geçici ve her şeyin bir sonu vardır. Stoacılar memento mori, ölümü hatırlama felsefesini benimsemişlerdir. Bu, kulağa karamsar gelse de aslında özgürleştiricidir. Hayatın geçici olduğunu kabul ettiğimizde anı daha değerli hale getiririz. Her şeyin geçici olduğu bilinciyle sahip olamayacağımız şeylerden ve geçmişin yüklerinden vazgeçebiliriz.
Bir gün batımını düşündüğümüzde onun güzelliği geçici olmasındadır. Eğer ona tutunmazsanız o güzellikten tam anlamıyla keyif alabilirsiniz. Bağlantısızlık duygusuz olmak anlamına gelmez. Stoacılar, derinden değer vermeyi ancak sonuçlara bağımlı olmamayı öğretir. Övgüyü gururla kabul et ama bağlanmadan bırak, demiştir Marcus Aurelius. Bir şeylere ve insanlara değer vermek ancak onlara tutunmadan onları yaşamın bir parçası olarak kabul etmek gerekir. Kum tutan bir eli düşünün. Çok sıkı tutarsanız kumlar parmaklarınızdan kayar. Ancak nazikçe tutarsanız kumlar ellerinizde kalır. Hayat da tıpkı böyle. Çok sıkı tutmak kayıplara yol açar, nazikçe kabul etmek ise huzur getirir. Stoacılar her gün kendimizi gözden geçirmeyi ve eylemlerimizi değerlendirmeyi önerirler. Günü bitirirken bugün bana ne acı verdi sorusunu kendinize sorarak yaşadığınız acıların kaynağını bulabilirsiniz. Gerçekten acıyı yaratan olay mıydı? Yoksa buna verdiğiniz tepki mi? Kendinizi düzenli olarak gözden geçirerek neyin sizi acıttığını ve bu durumu nasıl daha iyi yönetebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Acıyı tutmak sizi bağlar ama bırakmak sizi özgür kılar. Bunu hayal edin, ellerinizde yanmaya başlayan bir ip tutuyorsunuz ve ne kadar sıkı tutarsanız acı o kadar artar. Bırakmak, başarısızlık değil, acıdan kurtulma ve özgürlüğü seçmektir. Hayat her zaman fırtınalarla doludur, ancak siz denizcisiniz. Kontrol edemediğiniz şeyleri bırakmak, geçici olanı kabul etmek ve kendinizi gözden geçirmek, huzura giden yolu açar.